Teslim ol. Hiç acımam, tam alnının ortasından vururum bu sefer.
Dur.
Allah kahretsin. Allah kahretsin. Baba, baba ölme ne olur. Baba Allah kahretsin. Baba ölme ne olur. Baba ölme.
Allah'ım Cem! Cem!
Hey, koşun, koşun.
Cem!
Toparlayın bunları. Çabuk bunları toparlayın.
Koşun, Allah kahretsin.
Cem!
Geldik komiserim.
Çabuk ambulans çağır, çabuk ambulans çağır.
Cem!
Başak ne oldu?
Cem! Cem vuruldu.
Kahretsin. Ambulans çağırın, ambulans nerede?
Çabuk. Çabuk ambulans çağırın.
Allah kahretsin, Allah kahretsin.
Tamam.
Şef hepsi benim yüzümden oldu.
Tamam.
Hepsi benim yüzümden.
Sakin ol.
İzin vermemeliydim gitmesine, arkadan dolanmasına.
Sakin ol Memoli. Sakin ol Memoli.
Daha kaç
Cem!
Tamam.
kişinin hayatını mahvetmek zorundayım ben, kaç kişi?
Aferin Cem sana. Aferin Cem. Aferin.
Aferin mi?
Aferin mi?
Vay seni sahtekar seni ya.
Başak.
Hadi Cem, sabah oldu, kalk.
Allah'ım sana şükürler olsun.
Kalk.
Baba ne oldu bana ya?
Gittin gittin geldin oğlum. Benim de ömrümü yedin be.
Biraz biraz dinlenseydin.
Yo yo iyiyim şef.
Nereden aklına geldi lan bunu giymek?
Daha önce olsa hiç umursamazdım ama tam da gerçek aşkı bulmuşken ölmeye hiç niyetim yok.
Hay sapık kardeşim benim. Hay sapık kardeşim. Hadi gel hadi.
Hadi bakalım.
Çocuklar silahları toplayın.
Cem inanamıyorum.
Zeynep sen ne yapıyorsun orada?
Hiç. Memoli'nin eşyalarını karıştırıyorum sadece.
Aa, Zeynep biraz önce Berk'e ayıp olur diyordum. Şimdi sen yapıyorsun aynı şeyi.
Ne yaptım ki abla?
Başkalarının özel eşyalarını karıştırmak ayıptır, bilmiyor musun?
Aman abla, bizim köyde kimsenin öyle özel eşyası falan yoktur. Bir tek muhtar hariç tabii. Onun bir tane siyah çantası vardır. Böyle fiyakalı olsun diye bir aşağı bir yukarı yürür. İçinde de ne var kimse bilmiyor ha.
Tamam işte. Farz et ki Memoli sizin muhtar. Buralarda onun çantaları.
Ya olur mu hiç öyle?
Tamam Zeynep tamam. Bazen sana bir şey anlatmak o kadar zor ki. Pes.
Yok abla ya, bana kızma. Baksana bunların geleceği yok. Çok canım sıkıldı. Öylesine bakıyorum işte sağa sola. Ne yapayım yani?
Uyandır Berk'i, onunla oyna. Canın sıkıldıysa onunla oynarsın işte. Berk.
Aa abla dur abla. Beni de başlayacak sağa sola koşturmaya zor yuttuk zaten. Aa.
Ana. Memoli'nin resmi var burada.
Aa Zeynep karıştırma dedim. Ayıp oluyor. Çabuk koy onu yerine. Koy çabuk.
Memoli'nin karısıyla çocukları herhal. Ne güzel çıkmışlar.
Aa, şuna bak.
Hani çok ayıptı abla?
Zeynep sen çıkardın resmi, ben de merak ettim. Bir gören olacak şimdi.
<laughs>
Malatya'ya yer var mı?
Elazığ nereden abi? Elazığ nereden? Ha. Merhaba kardeş.
Merhaba.
E, Elazığ'a iki tane bilet istiyorum. Geniş koltukları olan. E, şoför arkası olmasın, önde olsun, tamam mı?
Evet.
Çok önemli bir şahsiyet gelecek. He.
Kimmiş bu önemli şahsiyet?
Aa, Elazığ'ın en büyük ağası.
Yok ya.
Tabii. Güzel, güzel yer mi? İyi, tamam.
Evet güzel.
Hadi kardeşim hadi.
Buyur kardeşim.
Heh, tamam.
otuz iki milyon.
Ne? Ne dedin? Ne kadar dedin?
otuz iki milyon.
Bir dakika. Ne zaman kalkacak?
Bir saat sonra kalkıyor.
Bir saat sonra mı? Hadi ya.
Evet bir saat sonra.
Allah Allah. Ne yapacağız şimdi ya? Bak kardeşim. Bak. Sen bunu, sen bu bileti al, tamam mı? Bir saat sonra geliyorum ben.
Hı?
Bak ben bak şey alacağım bilet, tamam mı?
Tamam oldu.
Sakın kimseye verme. Canım benim be.
Tamam.
<laughs>
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz. Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz. Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.